Gençlik ve Spor Bakanımız Doktor Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun kürsü teşriflerini arz ederiz.
Değerli genç arkadaşlarımıza, sporcu kardeşlerimize bu güzel birlik tablosu, kardeşlik iklimi için gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, bizim hikayemizde ayrı gayrı yok. Bizim hikayemizde sevgi var, umut var, üretmek var, adalet var ve kardeşlik var. O yüzden bu ülkenin doğusu da batısı da bizim için bir. Sayın Cumhurbaşkanımızın 19 yıllık liderliğiyle, eserlerle, eşsiz hizmetlerle bir kilim gibi ilmek ilmek işleyerek Türkiye'yi yerinde saymaya mahkum eden engelleri birer birer ortadan kaldırmasına hep birlikte şahit olduk. Ve her alanda devrim niteliğinde çalışmaları yine hep birlikte gerçekleştirdik. Gençlerimizin sadece yarınların değil, bugünlerinde umudu olan gençlerimizin önünü açan pek çok çalışmayı yine hep birlikte gerçekleştirdik. Fikir özgürlüğünü, inanç özgürlüğünü, bu anlamdaki engelleri ortadan kaldırma çalışmalarını yine birlikte gerçekleştirdik. Gençlerimiz için akademik şartların iyileştirilmesi, her şehre en az bir üniversitenin açılması, fırsat eşitliği, bunlar hep 19 yılda gençlerimiz için ortaya konan imkanlardı. Muhalefetin tüm itirazlarına rağmen gençliğe olan güvenin, gençliğe olan sevginin bir neticesi olarak seçme ve seçilme yaşının düşürülmesi yine 19 yıllık süreçte Sayın Cumhurbaşkanımızın öncü olduğu çalışmalardan bir tanesi. Evet, dünyanın gıptayla baktığı pek çok eser, havaalanları, üniversiteler, eşsiz altyapı yatırımları, köprüler, sanayide, ekonomide, enerjide pek çok yeni vizyon. Yerli ve milli üretim anlayışıyla ortaya konmuş bir teknoloji vizyonu ve ortaya konan pek çok hayal, gerçekleştirilen pek çok hedef ve ortaya konan yeni hedefler. Kendi kararlarını kendi veren, kendi göbeğini kendi kesen, üreten güçlü Türkiye'den rahatsız olanlar şunu bilsinler ki onlar hiçbir zaman aciz bir Türkiye'yi göremeyecekler. Hep birlikte onlara bunu ispatlayacağız.
Allah'ın izniyle milletimizden aldığımız güçle hiçbir zaman buna müsaade etmeyeceğiz. Biz istikbal, istikbal ve istikrar için mücadele edenlerin safında omuz omuz olmaya, el ele olmaya devam edeceğiz. Alın terimizin her bir damlasını bu uğurda harcayacağız. İşte bugün bunun için burada bir araya geldik. Bizler lafla peynir gemisi yürütenlerden değil, iş üstüne iş, taş üstüne taş koyanlardanız. Bizler imar etmeyi, bizler ihya etmeyi, şehirleri ve gönülleri abad etmeyi tavsiye eden bir davanın neferleriyiz. Bizim davamızın harcında insanı yaşat ki devlet yaşasın, yaşasın şuuru vardır. İşte bugün de bu şuurla, bu inançla burada toplandık. Ve inşallah bugün akdedeceğimiz projelerimizle Nevşehir'imizin, ilçelerimizin gücüne güç katacağız. Ve hamdolsun 2002 sonrası her alanda olduğu gibi gençlik ve spor yatırımlarında da hamdolsun gelinen seviye çok da ciddi bir devrimi ortaya koyuyor. Ama bize her daim ileri gitmek, her geçen günü daha faydalı kılmak var. Biz biliyoruz ki insanların hayırlısı insanlara faydalı olandır. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak harcanan her bir kuruşu gençlerimiz için, gençlerimizin güçlendirilmesi için harcıyoruz. Göz bebeğimiz gençlerimiz, çocuklarımız Avrupa standartlarındaki havuzlarda yüzme öğrensin. En iyi salonlarda spor yapsın. En nitelikli hizmeti onlar alsın. En modern şartlardaki yurtlarda otel konforuyla onlar barınsın. En kaliteli mekanlarda eğitim görsünler istiyoruz. Gayretimiz bu. Amacımız bu. Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde ülkemizin her bir karışını yine nakış nakış örmeye, her bir noktasına hizmeti en üstün gayretle yapmaya devam edeceğiz. Şehirlerimizi, ilçelerimizi, beldelerimizi el birliğiyle güçlendireceğiz. Gençlerimizin hoşça vakit geçirecekleri, kendilerini yenileyecekleri, geliştirecekleri mekanların sayısını, niteliğini, imkanlarını çoğaltacağız. Ve gençlerimizin bugünlerini de yarınlarını da güçlü kılma davamıza hiçbir şekilde hız kesmeden, hiçbir kötü niyetlinin tarzına, davranışını aldırmadan, moralimizde, motivasyonumuzda, birliğimizde, beraberliğimizde hız kesmeden, azimle, inançla devam edeceğiz.
Evet, bugün dedik ya, Nevşehir'in gücüne güç katacağız, hızına hız katacağız. Ve bu vesileyle bugünkü protokolün bir kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, Nevşehir'imizin merkezinde yeni bir spor salonu müjdemiz var. 2500 kişilik Türkiye'nin en modern spor salonunun Nevşehir'e en kısa sürede imzasının akdini gerçekleştiriyoruz bugün. Yine spor tesislerimizi spora gönlünü vermiş öğrencilerle buluşturma adına bir spor lisemizin yine imzasını atacağız. 16 derslikli bir spor lisesi. Yine az önce dedik, yüzme havuzu, yüzme branşına verdiğimiz ehemmiyet, yarı olimpik yüzme havuzumuz, yeni portatif havuzlarımız, yeni gençlik merkezlerimiz, nizami futbol sahalarımız ve okullarımıza yapacağımız spor mekanları, salonlar, sahalar, voleybolu, basketbolu sporla buluşturma adına tüm bu kalemlerimizin, bu protokol maddelerimizin Nevşehir için, gençler için, kadınlar için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Sayın Bakanımızla birlikte ölümsüzleştirmek adına hatıra fotoğrafımızı çektiriyoruz Sayın Bakanımızın katılımlarıyla. Çok teşekkür ediyoruz. Nevşehir'imize
Gençlik burada, bakanımın yanında. Gençlik burada, bakanımın yanında. Gençlik burada, bakanımın yanında. Gençlik burada, bakanımın yanında. Hüseyin seninle gurur duyuyor. Hüseyin seninle.
Ön tarafa alalım müdürüm.
Evet. Gel şöyle, gel şöyle.
Arkadaşlar,
Teşekkürler.